Sen söyledin Crazy Minor. Valla en iyisini sen söyledin reis. Sirius Sarmazi de sana başka çaren yok kral. Evet. Ne oldu Kirve söyle hele. Ya bir şey olmadı. Bir char dizelim diyorum da mage mi dizsek, asas mı dizsek? Ya asas şimdi asas dizeceğiz. Asas abi polemiğe çekiyor ister istemez insanı. Bilmiyorum asas'ta da o çekingen var asas'ta. Bir de abi asas şimdi gene şeyde oynayacağız. Nedir onun adı? Ee, Asas'ta oynarsak biliyorsun yayında oynuyoruz. E, yayında oynadığın için de rahat vermiyorlar. Anladın mı? Çok böyle kendini şey yapan var. Göstermek isteyen insanlar var. O sebepten dolayı e, asas açacağız şimdi. Yayında V S gelecek. İlla V S atman gerekecek. E, donanım monanım bir şeyin yok anladığınız üzere. E, sağ tıkla kimle V S atacaksın? Aleykümselam Memo Şahin. Benim adım Oğuzhan değil, Ozan. Serverlar dolu olsa aynen. Mert dediğin gibi. Mert mi Murat mı? Doğru düzgün P K yok hiçbir yerde. Aynen. Asas polemiğe çekmez abi. Yanlışım vardır. Hocam polemik olayı seninle alak alakalı girmez. Olmaz. Polemiğin te kendisi aslında yaşanan polemik demektir. Ya kanka ben polemik yapan biri değilim ama adam geliyor üstümde tepiniyor. Sinirleniyorum. Sonra ben de üstüne tepiniyorum. Polemik çıkıyor. Hazır bozmuşsun bırak reis boş ver kurtulmuşsun. Bak hiç oynayamazsın gündüz var gibi olursun ama. Ya abi sen gel söz asas sen beni dinlesene ya beni dinle. Kim vesisi kafa, kafasına sıkmasına vs atarız. O zaman sana yaklaşmamaları için her dediğim meclis. <laughs> Yap bir okçu bana çek kanser et milleti. Mortingen Strike. Mortingenlerle partiye girersem kimse işte benimle polemik yapamaz. Aynen öyle. Gerçekten de kimse benimle polemik yapamaz. Abi yayına yeni geldim. Karakteri neden bozdun? Valla Berkan Aydın. Ben de anlamadım ki ne yani o ne oluyor? Eh, <laughs> V S bitiminde adamlar direkt kafayı sıkıyor herhalde. Abi yayına yeni geldim. Karakteri neden bozdun? Karakteri neden bozdun Batuhan? Warrior muhtaç bir job olduğu için abi yani e, aylardır bunu çekiyoruz. Yayın açıyoruz. Sürekli bir D B, bir C C, bir mage, bir bilmem ne. A- e, sürekli bunları. Abi full S C'mizi basıyoruz. Çıkıp P K atamıyoruz. Bir şey yapamıyoruz. Yani insanın canı sıkılıyor. Abi sürekli bir arayış içerisindeyiz. Bombastik kaos sistem olsa Sonuçta eski serverler. Ago bozduğun çar iki parti meclis. İki parti meclis. Tren parti takıl. Aynen. Önce ne oynayacağına karar, sonra item, itemlere bakarız. Aynen, ben de işte onu karar vermeye çalışıyorum ya. Crazy Minor. Yani V S bitiyor direkt kafasına. <laughs> Evet kanka, direkt hazırda bekletiyorlar pat. Baran aleykümselam, hoş geldin. Abi solo takılabileceğim bir karakter. Valla ya zevk olur. Asas solo takılabileceğim bir şey. T S üçte silah çeken arkadaş vardı. Öyle olur herhalde. Rus. Quadra. Senin asas Assassin dediğin aslında abi o karaktere ait. Kendisi abim olur. O yüzden kendi şahs şahsımı diye söylüyorum. Yoksa abimin çarı. Hmm. Ozan sana varıyor. Miss sıkılırsın gibi geliyor. Evet. Zıpkın gibi B P yapman yok bu. Ya kanka daha demin birisi daha söyledi de. I'm Onur Acan. <sighs> Kemalsullah. Ya onu biz de düşündük. Daha demin adam diyor ki Arton Iron Impact Iron Impact'ı al B P diz diyor. O B P oynamayı bilmiyoruz ki. B P oynamayı bilsem dizerim ama B P oynamayı bilmiyorum. Price oynamayı bilmiyorum yani. Okçu da oynamayı bilmiyorum. Hadi Ardrim Asas falan neyse. Ardrim Asas falan yapıyoruz bir şekilde. Ama Ardrim Asas, C Z Asas'ı da geçersin ama dediğim gibi abi sağ tık minör. Bak al. Sağ tık minör yani. Anladın mı? Mouse'umuz belli, şeyimiz belli. Yani onun için Asas'ta çok fazla bir şey olmuyor. O zaman Asas. Var, Warrior'dan biraz daha hızlı canı iniyor, öyle düşün. Bebe dizime tek seti bütün hevesini kırıyor. Aynen öyle. Price oynamayı bilmiyorum. Mana çekmeden oynanmıyor. Evet. Ya Crazy Minor, ben de onu düşündüm ya. Bir tane mage dizip ya mesela mage'lerle ekipler de var. <laughs> Okçu aç. <laughs> Ee, bak bak Memo Şahin ne yazmış? Okçu aç, sağa sola ok atarsın. Warrior'a devam baba. Yok ya, Warrior oynamayacağım. Zaten e, oynamak istesem de Warrior. Char gittiği için e, kuryan deneyebiliriz kanka. Yo Baran ya ya ok ya benim kafamda şöyle bir şey. Ya okçu ya da mage. Okçu da okçu da çok oynamadım. Mage de oynamadım. Bugün nasipse bir deneyeceğiz ya bir mage. Bir mage bir deneyeceğiz bugün ya. Cooper burada mısın kanka?
Dinleyin ulan develer! İstanbul'da en büyük benim. Baba takımının da haracını kestik. Bize posta koyacak kimse kalmadı. Benim attığım dikişi kimse sökemez, o kadar! Arnavut!
Buyur abi.
Vodkamla eriği çalıştır ulan!
Sektrum Spectre.
Varsa bu dikişi sökecek, çıksın görelim!
Niye kanka? Mage ruh hastası şimdi. <laughs> Kanka olur mu lan? Mage'lerin hepsi ruh hastası mı yani şimdi? Mage mi kurcu? Valla bilmiyorum ki Mage. Mage P K'sını kafa kaldırmaz ya.
Yandık. Fena oluyorum. Eyvah. Mazlum! Mazlum! Mazlumu getirin bana! Peki derhal efendim.
<laughs> Baksana büyük.
Of! Çıldıracağım başım! Başım, mazlumu getirin bana, mazlum!
Hemen Jadamite'e bir mazlum gönderin. Elleri kaşınıyor. Baksana büyük büyük mage klanları hepsi ruh hastası. Priest yapamaz mısın? Ya Priest dizmesine dizerim. Sihirle bile uğraşmaktan tövbe tövbe.
Şişeleri sarhoşa götür oğlum.
Ya baba ders çalışıyorum.
Ha.
Sıçarım dersine! Sanki apartman yöneticisi olacaksın pezevenk! Hadi bakayım.
Kanka dediğim gibi ben şimdi Priest hiç oynamadım. Priest oynamayı da bilmiyorum. Ee, ama şimdi şöyle bir şey var. Priest'te abi elimiz kalkmaz. Hiçbir şey yapamayız yani. Priest zor job. Asas, Ardream Asas çok oynadım. Mesela Ardream Asas dizebilirim. Mesela Ardream Asas'tan yana sıkıntı yok. Ardream Asas dizilebilir. Yani e, bir tane aslında Priest çok keyifli adam lazım yani ekipte de- Evet evet. Bir tane aslında elli dokuz level bir tane dandik bir asas dizeceksin. Şöyle dokuz shard dokuz Weapon Breaker full iki takı dokuz F P set. Elin asasa alışana kadar oynayacaksın. Sirius.